Eğer ki yazdığımız CSS kodları sadece o sayfayı ilgilendiriyorsa bu durumda internal CSS, yani sayfa içi CSS ve etiket içi, yani inline CSS'i kullanabiliriz. Ancak yazdığımız bir CSS kodunun uygulamamızda, yani uygulamamızda bulunan örneğin 3 tane HTML sayfasında da etkin olmasını istiyorsak bu durumda external CSS, yani sayfa dışı CSS'i kullanmamız gerekiyor. Örneğin external CSS isminde bir klasörümüz var ve klasör içerisinde 3 tane HTML sayfamız. Ve index HTML sayfası içerisinde gelelim bir UL etiketi, UL etiketinin altında bir li etiketi ve bir li'den 3 tane olsun ve her bir li etiketi içerisinde de bir a etiketi oluşturalım. Ve tab tuşuna bastığımızda etiketimiz gelsin. Buradan şuraya gelip örneğin index diyelim. Şuraya about, buraya ise şöyle reference diyelim. 3 tane etiketimiz olsun. Şöyle biraz daha küçültebiliriz. Bir satıra sığsın. Şimdi sadece index.html sayfasında bir CSS yazmak istersek gelip ne yapıyorduk? Örneğin gelelim. Sayfadaki bütün A etiketleri için bir color değeri verelim. Örneğin red diyelim. Ve index.html'de bakın bütün etiketler, bütün A etiketleri kırmızı renge gelir. Ya da gelip bunun text decoration, yani altları çizgili olarak geliyor linklerin varsayılan olarak. Ama biz gelip bunu silebiliriz. None dersek bakın alt çizgiler gider. Ya da gelip buradaki her bir li elemanına şöyle biraz büyütüp şöyle li'ye sağ tıklayıp incele diyelim. Her buradaki li elemanı bir blok etiket, yani div ya da paragraf etiketinde olduğu gibi. Yani satırı bakın olduğu gibi kaplıyor. Ve A etiketi ise bakın sadece içerisinde bulunan eleman kadar bir kapsayıcılığı var. Yani bir inline etiket. Dolayısıyla ben gelip her bir li elemanını şurada hedef alarak bunların varsayılan olarak display'i block, yani satır olduğu gibi kaplıyor. Ama ben gelip bu varsayılan özelliğini inline'a getirirsem buradaki her bir li elemanı bakın yan yana gelecektir. Şimdi gelelim. Bu sayfada oluşturmuş olduğumuz içerikleri şuradan alalım. Ve bunları gelelim diğer sayfalarda verelim. Örneğin about HTML'e gelip bunu ekleyelim. Ve reference HTML'e de gelip ekleyelim.
Ve gelip sayfalarımızı yenilediğimizde bakın normal varsayılan olarak bu şekilde açtık. Sadece CSS'imiz bizim index.html'de. Dolayısıyla index.html'de hazırlamış olduğumuz stil içeriğini tek tek about'a örneğin alıp aynı şekilde reference'a alıp kaydettiğimizde aynı görüntüye diğer sayfalarda da bakın ulaşıyoruz. Ama dikkat ederseniz her sayfaya aynı özelliği eklemek gerekiyor. Örneğin ben ilerleyen zamanlarda gelip index.html'deki color'ı kırmızıdan örneğin maviye getirmek istersem bu değişiklik sadece index.html'i etkiler. Diğer about ya da referansa bu güncelleme gitmez. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda, ki zaten şu an sadece bir menü oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Bir UL etiketi ve ilerleyen zamanlarda tabi sitenin içerisinde olduğu gibi doldurduğumuzda bu gibi ufak tefek değişiklikler gerçekten zor hale gelir. Sadece 3 HTML sayfası değil, örneğin uygulama içerisinde 30 tane HTML sayfası da olabilecek. Dolayısıyla bu şekilde bir kullanım bize uymuyor. Peki hangi durumda? Birden başka aynı içeriği birden başka sayfaya eklediğimiz zaman bu durum bize uymuyor. Dolayısıyla bunun yerine external CSS'i kullanabiliriz. External CSS dediğimiz ayrı bir tane CSS dosyası oluşturuyoruz. Örneğin gelelim şöyle stil.css diye bir dosya oluşturuyoruz. Ve index.html'de örneğin yaptığımız içerikleri buradan keselim. Hatta stil kısmını da buradan alalım. Ve stil CSS gelip bu içeriği yapıştıralım. Bu şekilde. Ve diğer about'lardan da stil kısımlarını alayım. Reference'dan da alayım. Hiçbir yerde CSS kodu olmasın. Index'e dahil. Sayfayı yenilediğimiz zaman bakın varsayılan ilk baştaki konumlarına geliyor. Şimdi biz stil CSS'te yazmış olduğumuz, ayrı bir dosyada yazmış olduğumuz CSS kodlarını bu 3 tane sayfaya nasıl ekleyeceğiz? Gelip örneğin index.html sayfasıyla stil CSS sayfasını birleştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu birleştirmeyi yapabilmek için link attribute'unu kullanıyoruz. Yani gelip şuraya şöyle link diyelim, tab tuşuna basalım ve zaten Emmet eklentisi bizim için bir yapı oluşturuyor. Diyor ki rel style sheet, yani bu dosyanın bir style sheet'e, yani bir CSS dosyasına karşılık geldiğini belirtiyor. Ve href kısmında ise bu dosyanın ismini bekliyor benden. Örneğin gelip buraya style CSS yazmaya kalktığımda zaten direkt bana öneriyi sunuyor. Ben enter'a bastığımda bu içerik buraya geliyor. Yani bakın index.html'e geldiğimizde, sayfayı yenilediğimizde bakın buradaki CSS buraya direkt etkiledi.
Sayfaya sağ tıklayalım. Sayfa kaynağını göster diyelim. Bakın style CSS. Hatta buna tıkladığımda bakın style CSS'i tarayıcı üzerinde de gösterebiliyorum. Yani herhangi bir içerik bir HTML sayfasına etki edip etmediğini kontrol etmek için sayfaya sağ tıklayın. Kaynağını göster deyin. Buradan eklediğiniz stilin linkine tıkladığınızda eğer bu sayfa tarayıcı üzerinde açılıyorsa demek ki bağlantınız doğru şekilde yapılmıştır. Bu denetlemeyi yapmanızı öneririm. Şimdi index.html'i eklediğimiz bu style CSS'e gelip about'a da ekleyelim. Gelelim şuraya. Link tab tuşuna basalım. Tek yapmamız gereken buraya style CSS yazmak. Kaydedelim. About'a gelip yenileyelim. Bakın. Reference'a gelelim. Pardon. Link tab style CSS. Yenileyelim. Bakın buraya da geldi. Şimdi gelip yapacağımız en ufak bir değişiklik. Örneğin A etiketinde Blue'dan tekrar Red'e gelelim. Bakın sadece style CSS'te yaptığım değişiklik 3 tane sayfaya da yansıyacak. Sayfayı yenileyelim. Bakın kırmızı. Yenileyelim kırmızı. Yenileyelim kırmızı. Çünkü CSS kodlarımızı bir yerden yazıp bütün sayfalarla ilişkilendiriyoruz ve ilişkilendirilen bütün sayfalarla bu CSS kodları etkin hale geliyor. Peki gelip index.html'de örneğin şöyle bir başlık oluşturduğumuzu düşünelim. Mesela gelip şöyle h1 şöyle index page diyelim mesela. Index sayfası. About'a gelelim. Aynı içeriği şuraya ekleyelim. Örneğin about ve aynı şekilde buraya gelelim ve buraya da şöyle reference diyelim. Ve şunları kaydettiğimizde ve içeriklerimizi kontrol ettiğimizde her bir sayfaya bakın bir başlık geliyor. Şimdi bu başlıkları özel bir CSS yazmak istediğimizde gelip buradaki H1 etiketinin örneğin başlığı farklı ya da gelip about'takinin farklı ya da reference'takinin farklı olmasını istiyorsak bu durumda ne yaparız? Geliriz style CSS'e bu kodları yazmak yerine gelip sayfa içerisinde bir stil oluşturup örneğin buradaki H1 etiketine örneğin şöyle background'ına mesela blue diyelim. Aynı içeriği gelelim about'a ekleyelim. Ve aynı içeriği gelip reference ekleyelim. Şöyle kaydedelim. Şöyle sayfayı yenileyelim. Bakın hepsinde aynı. Hatta bunları değiştirebiliriz. Örneğin indekste mavi, about'ta gelip red ya da reference'da gelip yellow yapabiliriz. Yani her bir tanesi için farklı bir zemin rengi hazırlamış olduk.
Peki gidip style CSS'de de bir H1 etiketim olsa. Bakalım sayfa içerisindekiler mi etkin olacak ya da style CSS'te, yani external CSS'te hazırlamış olduğumuz arka plan rengi mi etkin olacak? Background color diyoruz ve gelip burada bir tane renk belirleyelim. Örneğin şöyle bir renk. Buradan gelip sayfalarımızı yenilediğimizde hiçbir H1 etiketinin arka plan renginin değişmediğini görüyoruz. Çünkü bizim sayfalarda oluşturduğumuz CSS kodları external CSS'e göre daha özel olduğundan bunlar etkin oldu. Aynen sayfa içerisinde oluşturduğumuz CSS kodlarını inline olarak oluşturduğumuz CSS kodlarının ezdiği gibi. Peki uygulamanın genel olarak, yani uygulamamızda bulunan bütün HTML sayfalarına hedef alacak CSS kodlarını style CSS'i oluşturuyoruz. Peki diğer sayfa içerisinde özel, yani sadece index HTML'ye özel, sadece about HTML'ye ya da sadece reference HTML'ye özel CSS kodlarını gelip sayfa içerisinde bu şekilde oluşturmak mı gerekiyor? Hayır, bunları da ayrı bir sayfada oluşturabilirsiniz. Ve gelip o oluşturduğunuz CSS'i de gelip buraya referans olarak aktarabilirsiniz. Yani gelip ben buraya style CSS yerine örneğin şöyle gelelim. External CSS sağ tıklayalım. Yeni dosya. Örneğin index.css dosyası ya da gelip about.css dosyası ya da gelip reference.css dosyası oluşturup her sayfaya özel CSS kodlarımı bu sayfalara alabilirim. Yani gelip index HTML'deki CSS kodunu şuradan alayım ve geleyim index CSS'in içerisine aktarayım bu şekilde. Ya da about HTML'deki şuradaki CSS kodunu alayım ve geleyim bunu about CSS'in içerisine aktarayım. Ya da geleyim reference HTML'deki CSS'i alayım ve bunları reference CSS'in içerisine aktaralım. Şunları şuradan silelim. Bu şekilde. Şimdi yapmamız gereken örneğin index HTML sayfasıyla index CSS'i birleştirmek. Daha özel olanları başa alalım. Şöyle link diyelim ve gelip buraya index CSS diyelim. Ve gelip about HTML'de şuraya link diyelim ve şuraya about CSS ekleyelim. Reference HTML'ye gelelim. Şöyle link diyelim ve gelip about CSS'e ekleyelim. Dolayısıyla sadece sayfaya özel CSS kodlarınızda kendinize ait bir sayfaya ait bir CSS kodu içerisinde oluşturmanız tabii ki mümkün. Bu şekilde external olarak CSS kodlarınızı ayrı sayfalar içerisinde oluşturup daha düzenli bir yapıya sahip olabilirsiniz.